Evet. Merhaba sayın define sever arkadaşlar. Defineci Başkan gene karşınızda. Şöyle karşınızdayım. Arkanızdayım. Ee, Defineci Başkan gene dediğim gibi yine iş başında, size söz vermiştim. Ee, farklı bir bölgede bir çalışma yapacağım diye. Burası, buranın konumu atıldı bana iki gün önce. Şimdi konumu atan kişi benim çok samimi ve güvenilir bir arkadaşım olduğundan dolayı onun sözüne itimat ederek kalkıp buraya geldim. Yere bakmaya geldim. Hani keşif, hatta ölçüm yapmaya geldim, öyle diyeyim. Şöyle etrafı bir göstereyim size. Gördüğünüz gibi köylere uzak. Yani şurada yapı var ama bak şurada en yakın evler, bakın şu ileri görüyor musunuz? Bak. Şöyle yani en yakını bak. Şuradaki konutlar diyelim. Şöyle. Uu. Hah, böyle bak. Arkadaşlar yani şu anda onlar yakın değil ha. O şu an gördüğünüz konutlar en az on beş yirmi kilometre uzaklıktaki konutlar. Telefon biraz çözünürlüğü, pikseli biraz yüksek olduğu için öyle. Şu an gidelim bakalım. Bize atılan konum hemen şurada, şu ağacın altı. Ama tabii ben e, ses tonundan bilmiyorum belli oluyor mu olmuyor mu. Biraz üzgün yürüme gereği duyuyorum. Çünkü onu bana konum atılan yerde alıntı toprağı var. Yani toprak alıntısı var, öyle diyeyim. Yani kazılmış mı? Yaklaşalım biraz daha. Evet, ne yazık ki burası bir kazı alanı, evet. Ne yazık ki. Üzüldüm, üzüldüm. Oo, bayağı da derin kazmışlar. Evet. Enteresan bir kazı. Çok temiz bir çalışma yapılmış burada. Evet. Çok temiz bir çalışma yapılmış abi burada. Bunu kim yapmışsa da gayet gayet güzel bir çalışma yapılmış. Evet.
Evet. El yapımı değil abi. Burası kato çalışması. G C P çalışması. Yani el ile kazılmamış. Üzüldüm. Alt kısımda toprak parçaları var. O yüzden tam dibi göremiyorum. Yani küpün dip kısmının izi falan var mı yok mu göremiyorum. Biraz moralim bozuldu. O nedenle aşağıda inmek istemiyorum. Oh. Neyse geldik. Ha, şunu da unutmadan söyleyeyim ki e, not yerine bulsun. Beni buraya yönlendiren arkadaşım, e, buradan sevgilerimi gönderiyorum kendisine. Kendisi de define severlerden biridir. Definecidir aynı zamanda yani. Bu arkadaşıma buradan sevgilerimi gönderiyorum. O kendisini biliyor. Demek ki bu bölgeyi <coughs> tanımış, <clears throat> bilmiş biri bizi boşuna göndermemiş buraya. Yani sözünün güvenilirliği bir kez daha tasdiklenmiş oldu. Böylelikle de <clears throat> böyle bir güzel arkadaşımızın, kardeşimizin olduğuna da sevindik diyelim. Kazıyı benim yapmam daha iyi olurdu. Yani varsa da ben almak isterdim tabii ki. Olmadı, kısmet değilmiş. Yapan arkadaşlar kimse, onlar da bizim gibi düşünen insanlar sonuçta. Yani bunu buraya gelip bu kazıyı yapan varsa alan, yoksa da yoktur hesabı. Yani alan arkadaşlar da bizim gibi düşündüğü için ne diyeyim abi, hayırlısı olsun. Eğer aldılarsa. Evet arkadaşlar, Defineci Başkan'dan size bugünkü videoyu, videoyu da yaptık. Biraz üzüldük ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Arabamıza binip gideceğiz geri. Evet arkadaşlar, farklı yerlerde tabii ki birkaç tane yerim var. Tespit ettiğim, işaretlediğim birkaç yer var. Onlara gideceğim. Orada kazı yapma ihtimalleri ben yokken milyonda sıfır olduğu için hiç kimsenin. O nedenle gideceğim, orada yapacağım. Onlardan biri olacak inşallah. Evet. Define severlere sevgilerimi gönderiyorum. Defineci Başkanı takip etmeye devam edin. Muhakkak beğenin ve takip edin. Evet. Defineci Başkan'dan define severlere sevgiler, iyi akşamlar.